Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte birbirinden farklı ve güzel 15 tane soruyu burada çözüp yorumlayacağız. Vakit kaybetmeden bir an önce sorularımıza başlayalım. Şimdi klasik bir birinci soru tipimiz rasyonel sayılarda işlemler. Burada adım adım çözeceğiz. Şimdi önce şu tam sayılı kesri bir bileşik kesre çevireyim. 2 ile 2'yi ne yapacağız? Çarpacağız. 1 ile toplayacağız. 2 kere 2 4, 1 ile topladık 5. Payın sol kısmından başlıyorum işlem yapmaya. 3 eksi 5 bölü 2 olacak. Bileşik kesre çevirdim. Pay da aynı kalacak zaten. 1 ile çarptım. Gizli bir 1 var altında. 2 ile çarptım. 6 bölü 2 eksi 1 bölü 5 bölü 2'den 1 bölü 2 oldu sonucumuz. Yani payın sol tarafı 1 bölü 2'ymiş. Biz bunu aşağıya yazdık. Arada bir bölü var. Şimdi 3 artı 1 bölü 2'yi yapacağız. 3'ün altında gizli bir 1 var. 2 ile çarptık. 6 bölü 2 artı 1 bölü 2'den 7 bölü 2 oldu. Evet, yazdık. Payın sağ tarafı da 7 bölü 2 oldu. Şimdi paydaya geçtim. Paydanın sol tarafındayım. 2 artı 1 bölü 7. 2'nin altında gizli bir 1 var. 7 ile çarptık. 14 bölü 7 artı 1 bölü 7'den 15 bölü 7 oldu. 15 bölü 7 çarpı paydanın sağ tarafını yapalım en son. 1 artı 1 bölü 3 var. 1'in altında gizli bir 1 var. 3 ile çarptık. 3 bölü 3 artı 1 bölü 3'ten 4 bölü 3 oldu. Şimdi önce paydaki bölme işlemini yapacağım. 1 bölü 2'yi sabit tutuyoruz. İkincisini ne yapacağız? Ters çevirip çarpacağız. 2 bölü 7. İkiler sadeleşirse cevabımız 1 bölü 7 oldu. Pay kısmımız bizim. Şimdi önce çarpma işlemi yaparken de düz çarpma yapacağız. 15 ile 3'ü sadeleştiririz. 1'e 5 oldu. 20 bölü 7 oldu. Şimdi bölme işlemine kaldı en son cevabı bulmak için. 1 bölü 7'yi aynen yazacağız. 20 bölü 7'yi ne yapacağız? Ters çevirip çarpacağız. 7'ler sadeleşirse cevabımız 1 bölü 20 olmuş oluyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Olduğuna göre A kaçtır diyor. Burada aşama aşama gideceğiz. Çoklu işlemler rasyonel sayılarda bu tarz bir soruda çıkabilir işlem sorusu dışında. Şimdi 1 ile neyi toplarsak 2 olur diyeceğiz. Şimdi burada 1 ile bir şeyi toplamış 2 olmuş. Ne yapacağız? 2'den 1'i çıkartırsak 1. Bir sayıyı sonra farklı bir renkle gösterelim. Kırmızıyı alalım.
Bir sayıyı 4'e bölmüş 1 olmuş. O zaman bu sayımız neye eşit oldu? Yani kırmızıyla gösterdiğim yer 4. 1 ile şimdi bunu da mesela maviyle gösterelim. 1 ile bir sayıyı toplamış 4 olduysa bu sayımız kaça eşit oldu? 3'e. O zaman bir temize çekeyim. 3 artı a bölü 4 bölü 4 eşittir 3 oldu. Şimdi burada da şöyle yapalım. Bir sayıyı 4'e bölmüş 3 çıkmış. 3 ile 4'ü çarparsak zaten içler dışlar çarpımı yaparsak da 12 çıktı. 3 ile bir sayıyı toplamış 12'ymiş. O zaman bu a bölü 4'te kaç? 9. A bölü 4'ümüz 9 ise altında gizli bir 1 var. Şu a'yı düzgün yazalım da şey olmadı. A. İçler dışlar çarpımı yaparsak a'yı buradan 36 olarak bulmuş oluyoruz. Bir diğer sorumuza bakalım. Şimdi ABC tam sayılardır diyor. X, Y, Z de ardışık tam sayılarmış. O zaman X küçüktür Y, Y küçüktür de Z koşulunu sağladığına göre A çarpı B soruyor. O zaman şimdi X'imiz ne? A eksi B'ymiş. Küçüktür B, küçüktür A artı B. Ama şimdi bunlar ardışık tam sayı. Herhangi bir tektir veya çifttir ibaresi olmadığı için aralarındaki fark ne olacak? 1 olacak. O zaman A eksi B artı 1 eşittir B oldu. Diğer taraftan da B artı 1 eşittir A artı B oldu. Burada B'ler birbirini götürürse A buradan 1 oldu. A yerine 1 yazacak olursak 1 1 daha 2. Eksi B de karşıya atalım. Artı B olarak geçecek 2B. B de buradan 1'e eşit oldu. A çarpı B'yi soruyor. 1 ile de 1'i çarparsak cevabımız 1 olmuş oluyor. Şimdi bir pozitif negatif sorusu olduğuna göre kesinlikle doğrudur arıyoruz. Şimdi A'mız negatif bir sayı sıfırdan küçükmüş. B'miz de pozitif sıfırdan büyükmüş. B kare diyor. Zaten pozitifin karesi pozitif. Bütün kareler pozitif zaten. Bakmamıza bile gerek yok. Burası pozitif. O zaman C üzeri 5 negatif olmak zorunda ki çarpımları sıfırdan küçük gelsin. C üzeri 5 negatifse C'miz de ne oldu? Negatif oldu. O zaman şuraya yazalım. A negatif, B pozitif, C negatif. Şimdi A çarpı C negatifle negatifi çarparsam pozitif olur. Pozitif bölü pozitif pozitif olur. Bu daima pozitif. Ama sıfırdan küçük diyor. Bunu eledik.
Şimdi A'mız negatif, B'miz pozitif, C'miz de negatif ama önünde eksi olduğu için eksi eksi artı yapacağından burası da artı oldu. İki tane artı bir tane eksi var. Burada bir kere kesinlik konuşamayız. İsterse 100 tane artı, yani 100 tane pozitif bir tane negatif sayı olsun. Yine bu toplam kesinlikle pozitiftir diyemiyoruz. Direkt eliyoruz. Burada da aynı şekilde A ile C negatif, B pozitif. Burada da herhangi bir kesinlik durumu konuşamıyoruz. Eledik. A çarpı B. A çarpı B negatif. C de negatif bir sayıydı ama önünde eksi olduğu için burası pozitif oldu. Yine aynı şekilde kesinlik konuşamıyoruz. En son C, E şıkkımız kaldı. Şimdi B'miz pozitif. A'mız negatifti ama önünde eksi olduğu için pozitif. C'miz de negatifti, önünde eksi olduğu için pozitif. Yani pay kısmımız kesinlikle pozitif. A ile C'yi toplarsak da iki negatif sayının toplamı kesinlikle negatiftir. Bölersek negatif bir sonuç çıkar. Sıfırdan küçüktür diyor. Yani cevabımız E seçeneği olmuş oluyor. Şimdi x, y pozitif tam sayılar için x, y toplamı kaçtır? Şimdi biz faktöriyel görünce direkt küçüğün parantezine alma diyeceğiz zaten. Burada en küçük olan faktöriyelimiz kaç? 5 faktöriyel. O zaman bunu 6 çarpı 5 faktöriyel diye, burayı da 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel diye yazacağız. 5 faktöriyel parantezini alırsak soldan 1 geldi, ortadan 6 geldi, sağdan da 7 kere 6'dan 42 geldi. Eşittir 7 üzeri x çarpı y. Şimdi burası 49 yaptı. 49 dediğimiz şey neydi? 7'nin karesiydi. 7'nin karesi çarpı 5 faktöriyel. Burası da 7 üzeri x çarpı y. Şimdi x'imiz buradan kaç olabilir diye düşüneceğiz. 5 faktöriyelin şimdi 7 bir asal sayı zaten. Başka bir çarpımla elde edemeyiz. Bir de 5 faktöriyelin içinde zaten 7 çarpanı olma şansı yok. 7 faktöriyelden itibaren başlar 7 çarpanı. O zaman x'imizin direkt ne olduğunu bulduk? 2. O zaman şu sayımız da direkt y'ye eşit. 5 faktöriyelimizi nasıl hesaplayacağız? 5'ten 1'e kadar olan sayıların çarpımı şeklinde. 5 kere 4 20. 23 ile çarptık. 60, 2 ile çarptık. 120 oldu. O zaman y'miz de 120 olmuş oldu. 120 ile de 2'yi toplarsak cevabımız 122 olmuş oluyor. Bir diğer sorumuz işleminin sonucu kaçtır diyor. Şimdi bir tamdan 0,2'yi çıkartırsak zaten burası 0,8 olur. Ama böyle gösterelim. Virgülden hizalayalım. Buraya 0 ekleriz. Ne oldu? Direkt 8 oldu. 0,8. Şimdi 0,3'ü aynen yazdım ben bir.
Pay kısmımız 0,8 oldu. Paydaya geleceğiz. 0,8 ile 0,2. Virgül kaydıralım. 1 kaydırdık, 1 kaydırdık. Yani 8 bölü 2'yi elde etmiş olduk. 8'i de 2'ye bölersek kaç yapar? 4 yapar. Bunu isterseniz rasyoneli açarak da yapabiliriz zaten. Yani 0,8'i 0,2. Şimdi 8 dediğim 0,8 dediğimiz şey ne? 8 bölü 10. Burada payda kısmında kaç tane sıfır olduğunu karıştırıyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. 0,8 ya. 8 pay kısmında şimdi belli zaten. Virgülden sonra kaç tane sayı varsa birin yanında da o kadar sıfır vardır payda da. Bu da aklınızda bulunsun. Aşağısı da 2 bölü 10 yaptı. Bunu birinciyi sabit tutarsın. İkinciyi ters çevirip çarparsın. O zaman 8 bölü 2'den yine 4 oldu. İki farklı yoldan da çözümünü gösterdim. Şimdi 0,8'i 4'e böleceğiz. 0,3 kalsın bir. 0,8'i 0,3 aynen yazayım. 0,8'i 4'e bölecek olursak. Şöyle yapalım. Virgül kurtarmaya çalışalım. Bir virgül kaydırdık. 10 ile çarptık. 8 oldu burası. Aşağıyı da 10 ile çarptık. 40 oldu. Şimdi bunu ondalık gösterim olarak yazmam için paydayı 10 yapmaya çalışayım. 10 yapmak için 4'e böleceğim. Yani 2 bölü 10. O zaman 0,3 eksi burayı da 0,2 olarak yazabilirim. Yani sonuçta 0,1 olarak çıkmış oldu. Şimdi üslü sayılar kısmına geçiyoruz. 5 üzeri 4 işleminin sonucu kaçtır dedi. Hemen yapalım. Şimdi 5 üzeri 4 çarpı 4 üzeri eksi 2 çarpı 3 üzeri 2. Şimdi burayı ters çevirelim. Ne oldu? 15 bölü 2 üzeri 3 oldu. Şimdi oran yaparsak buranın altında bir kere gizli bir 1 var pay kısmının altında. Diğerini ne yapacağız? Bu 3 zaten dağılır. Yani şurayı 15 üzeri 3, 2 üzeri 3 diye yazabilirim. Bölü 1, ikinciyi de ters çevireceğiz. 2 üzeri 3 bölü 15 üzeri 3 diyeceğiz. 15 üzeri 3 dediğimiz şeyi ben renkli kalemle göstereyim. Farklı bir renk kalemle. 5 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 olarak yazabilirim. O zaman bu 3 üzeri 3, 5 üzeri 3 ile 5 üzeri 4 bir sadeleşir. Burada 5 üzeri 1 kalır. Aynı şekilde 3 üzeri 2 ile 3 üzeri 3 sadeleşir. Burada 3 üzeri 1 kalır. Şimdi Burada bir 2 üzeri eksi. Şimdi bir toparlamaya çalışayım. 5'imiz var. Şurada 2, bu 2 üzeri 2'nin eksi ikinci kuvveti 2 üzeri eksi 4 olur. Sonra çarpı bir 2 üzeri 3'ümüz var. Paydada da 3'ümüz kaldı. Şimdi 5 çarpı 2 üzeri eksi 1 bölü 3 oldu. Bu da aynı şekilde 1 bölü 2. Yani bunu çarpı 1 bölü 2 diye yazabiliriz. Yani cevabımız 5 bölü 6 olmuş oluyor. C seçeneği. Diğer bir sorumuza bakalım. Şöyle renk seçeyim. 5 üzeri x eksi 1 2 olduğuna göre 25 üzeri x eksi 5 üzeri x artı 1'in ifadesinin değeri kaçtır diyor. O zaman 5 üzeri x çarpı 5 üzeri eksi 1 olarak ayırabilirim ben burayı, 2'ymiş. Yani 5 üzeri x burayı da 1 bölü 5 diye yazacağım için 5 üzeri x bölü 5 eşittir 2 oldu. Altında gizli bir 1 var. Çarptık. 5 üzeri x'imiz buradan 10'a eşit olmuş oldu. Şimdi buraya gelecek olursak burası ne olacak? 5 üzeri 2'nin x'inci kuvveti. 2 ile x yer değiştirebilir. Yani 5 üzeri x'in ikinci kuvveti yapabiliriz. Yani karesi. 5 üzeri x dediğimiz şey 10. 10'un karesinden biz sol tarafı 100 bulduk. 5 üzeri x dediğimiz şey 10. Buradan da 100 çıktı. Şimdi buradaki ikinci ifadede eksi diyor. 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 1 diye ayırabiliriz zaten. 5 üzeri x dediğimiz şey ne? 10'du. 5 ile çarparsak 50 oldu. 100'den 50'yi çıkart diyor. 100'den 50'yi çıkartınca da cevabımız 50 olmuş oluyor. D seçeneği. Şimdi diğer bir sorumuza bakalım. 3 üzeri a eksi 2 12 üzeri a'ya eşit diyor. 2 üzeri 3a ifadesinin eşitini soruyor. 3 üzeri a çarpı 3 üzeri eksi 2 eşittir 12 üzeri a'ymış. 3 üzeri a çarpı 1 bölü 9 eşittir. Burayı 3 üzeri a çarpı 4 üzeri a yazalım. Gitti. O zaman 4 üzeri a'yı biz 1 bölü 9 bulduk. 4 üzeri a 2 üzeri 2'nin a'ncı kuvveti. Burası da 1 bölü 9. Şu a ile 2'yi yer değiştirelim. 2 üzeri a'nın karesi eşittir 1 bölü 9. Her iki tarafın karekökünü alalım. Karekökünü alırsak 2 üzeri a 1 bölü 3'e eşit oldu. Bize de burada 2 üzeri 3a'yı soruyor. Yani 2 üzeri 3a dediği 2 üzeri a'nın küpü. O zaman her iki tarafın küpünü alalım.
2 üzeri 3A'mız 1 bölü 27'ye eşit olmuş oluyor. Cevabımız B seçeneği. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Hem rasyonel sayılar girmiş hem karekök. Şimdi altında gizli bir 1 var. 4 ile çarptık. Karekökü aldık. 52 bölü 4 eksi 3 bölü 4. Buradan da ne oldu? 49 bölü 4 yaptık. 49 ayrı ayrı karekökünü alabiliyoruz. 49, 4. 7 bölü 2 yaptı. Burada gizli bir 1 var. 4 ile çarptık. 20 bölü 4 artı 5 bölü 4'ten kök içinde 25 bölü 4. Yine ayrı ayrı kökünü alabiliyoruz. Kök 25 bölü kök 4. O da 5 bölü 2 yaptı. Bize ne diyor? Bunları topla diyor. 7 bölü 2 artı 5 bölü 2'den. Paydalarımız da eşit. 12 bölü 2 oldu. Paylarımızı topladık. 12'yi de 2'ye bölersek cevabımız 6 olmuş oluyor. Şimdi bir küme sorusu. A ve B kümeleri boş kümelerden farklıdır diyor. SA 3 SB farklarını söylemiş. Birleşimini soruyor. İki tane küme çizelim. Şimdi A ve B diyelim. A'nın B'den farklı olduğu yer neresi? Kesişim dışı A. Yani burası. Kaçmış? 16'ymış. B fark A'da neresi? Burası 4'müş. Buraya da X diyelim o zaman. A'nın eleman sayısı ne oldu? SA'mız X artı 16 oldu. Şöyle SA diyelim. SB dediğimizde ne oldu? X artı 4 oldu. Şimdi bize diyor ki A'nın eleman sayısı diyor, yani X artı 16. B'nin eleman sayısının diyor 3 katıdır diyor. Yani X artı 16 burada 3'ü dağıtarız. 3x artı 12 attık 4 oldu. 4 2x'ten x'imiz 2 oldu. Yerine yazalım. 10 birleşimini soruyor. Hepsini toplayacağız. 20, 2 daha 22 olmuş oluyor cevabımız. Şimdi bir fonksiyon sorusu. Bize f'te 4'ü vermiş. F'te 6'yı soruyor. Şimdi eksi 1 diyor. O zaman ben bir a yerine 5 yazayım. Burada eksi 1 de dediği için a yerine bir 5 yazayım. Ne oldu? F'te 5 eşittir 6 çarpı f'te 4 oldu. Çünkü şöyle bir şey. Bir dakika. Hem de onu söyleyeyim.
Şimdi mesela A yerine ben burada F'te 4'ü biliyorum deyip 4 yazsaydınız F'te 4 eşittir 5 çarpı F'te 3 olacaktı. Şimdi ne oldu? Bizim yukarı doğru değerlere doğru çıkmamız lazım ama biz F3'e doğru iniyoruz. Çünkü niye? Burada eksi var. Eksiyi gördüğünüz an orayı F'te 4 yapmaya çalışalım. Diğer taraftan gidelim ki yukarı gitsin. F'te 4 dediğimiz şey 3'müş. 6 kere 3'ten 18 oldu. Yani F'te 5'imiz 18'e eşitmiş. A yerine bu sefer 6 koyalım. F'te 6 eşittir 7 çarpı F'te 5 oldu. F'te 5 kaç? 18. 18'i de 7 ile çarparsak 6, 5 elde 7, 5 daha 12 oldu. Yani cevabımız 126 olmuş oluyor. Şimdi bir üçgen sorusu. Üçgen CD açıortaymış. BAC soruyor. Şimdi biz buraya x'e x diyelim eğer açıksa. İki dış açı bir iç açı yapıyordu. Yani x ile 24 toplamı buraya eşit olacak. X artı 24. Eşitse burası da x artı 24. O zaman ben bir şu üçgene bir bakayım. Biliyorum bütün açılarını. X artı 24 artı x artı 24 artı x. Üçgenin iç açıları toplamı kaç? 180. 3x artı 48 180'e eşitmiş. 3x'imiz 132'ye eşit. X'imiz de buradan 44'e eşit olmuş oldu. BAC'yi soruyor bize. BAC. Yani BAC dediği şey de ne? X artı 24. Eğer x'imiz 44 ise 44 ile 24 toplayınca cevabımız 68 olmuş oluyor. Bir diğer sorumuza bakalım. Bir çemberde açı sorusu. X açısı kaç derecedir? Şimdi bu sorularda çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü buradaki açı çemberin merkezinde veya çemberin köşesinde değil. O yüzden direkt mesela burada merkez açı veya çevre açı diyemiyoruz. O yüzden başka yerlerden gideceğiz. Şimdi bakın. Şöyle renkli kalemle göstereyim. Eğer bu açı 90 derece ise bu açının gördüğü merkezde olduğu için bu açının gördüğü şu yay kaç derece? 90 derece. Şimdi yarım bir yayın uzunluğu 180. Bütün bir yayın uzunluğu da neydi? Bütün bir çemberin değeri 360 dereceydi. Yarım yay 180 derece.
130. Buraya kaç kaldı? 50 kaldı. O zaman orası 50 ise şu açıya bir bakın. Çevre açı değil mi? Yarısı yani 25. 90 25 daha şu üçgene bakıyoruz şu anda. 90 25 daha 115. 180'den de 115'i çıkartırsak kaç yaptı? 65 yaptı. O zaman burası 65 ise burada ters açı var direkt. O zaman x de kaça eşit olmuş oldu? 65'e eşit olmuş oluyor. Burada dikkat etmemiz lazım. Merkezden veya çemberin üzerindeki bir noktadan hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi son sorumuza da gelecek olursak. Diyor iki tane noktasından geçen ve doğrunun doğrusuna dik olması için diyor A kaç olmalıdır diyor. Şimdi bu doğrunun eğimi Y yalnız mı? Yalnız. X'in katsayısı kaç? 3. Yani bu doğrunun eğimi 3. Dik doğruların eğimleri çarpımı ne eşit olacaktı? Eksi 1'e. Yani M buradan bizim aradığımız doğrunun eğimi her iki tarafı da 3'e bölersek eksi 1 bölü 3 oldu. Şimdi bu doğrunun eğimini biz bulduk. Ama bu eğimi nasıl bulacağız? Ne yapıyorduk? Y'lerinin farkı. Yani eğim nasıl bulunuyordu? Y2 eksi Y1 bölü x2 eksi x1. Hatta aynı formülden de bir bilinmeyen bir noktası ve eğimi bilinen doğrunun denkleminde yazabiliyorduk. Şimdi istediğiniz herhangi birini ikinci olarak seçebilirsiniz. Ama hangisinden başladığı, hangisinin y'sini aldıysanız onun x'ini almanız lazım alt tarafta da. Şimdi y2'yi ben seçtim. Sağ taraftaki a eksi 2 yaptım. Şimdi buradan başladığım için x'te de buradan başlayacağım. 5 eksi a eksi 1. Kaça eşitmiş? Eksi 1 bölü 3'e. Burada şu eksiği ben bir dağıtayım. A eksi 2 bölü 5 eksi a artı 1 eşittir eksi 1 bölü 3. A eksi 2 bölü 6 eksi a eşittir eksi 1 bölü 3. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak 3 ile çarparsak 3a eksi 6 oldu. Eksi 1 ile çarparsak eksi 6 artı a yaptı. A'yı buraya atarsak zaten eksi 6'lar birbirinizi karşılıklı götürür. A da buradan kesinlikle ne eşit olmuş olacak? 0'a eşit olmuş olacak. Ya da direkt A'yı karşıya atacağız. 2A eşittir 0'dan A'nın yine 0'a eşit olduğunu görebiliriz. Bugünkü sorularımız da böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.